Şimdi patatesleri nasıl haşladığımı size göstermek istiyorum. Benim eskiden beri düdüklü tencere mantığını yapıyorum. Şurada ağırlık, bu benim ağırlığım aslında. Bu ağrı gitmesin diye. Neden böyle yapıyorum? Patatesleri tekrar haşladıktan sonra doğramayacağım. Önceden doğradım. Suyla beraber ne kadar su koyuyorum? Pilav yapar gibi. Birazcık patatesleri çok üzerine gelecek kadar çok az su koyuyorum. Şu anda haşlandığını gördüm. Daha doğrusu çatalımla evet haşlandığını görüyorum. Bu sefer altını açıyorum. Makarnadaki mantık, yani suyu dökmeme mantığımız var. Sebzelerin vitamini değeri içinde kalsın diye. Ben bu arada tuz koydum. Tuzu da en son koyuyoruz. Tuzun biliyorsunuz kaynamayla beraber tuzun içindeki mineraller yok oluyor. Sağlıklı yemekler yapmak birinci felsefemiz olsun. Evet, şu anda suyunu çektirdik gördüğünüz. Hemen ne yapıyorum? Daha önce soğanımı tuzlu güzel oldum. Siz ay şeklinde doğrayabilirsiniz ya da piyazlık dediğimiz şekilde. Ve ben buna bol nane, kuru nane ve size tavsiye ediyorum. Sıcak sıcak yeni haşladığınız patateslerimizi üzerine boşaltıyoruz. Evet, bu boşaltma işlemini yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Bunu zeytinyağıyla karıştırıp hemen bakın hep sıcakken hiç şey yapmıyorum ve kaşıkla sonra karıştıracağım. En son limonunu tabii ki yerken koyacağız. Çünkü limon koyduğunuzda solduruyor ve C vitamini de ölüyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bu sefer hemen biraz önce patatesi hallettik. Sıra geldi kırmızı pancarımıza. Bu çok da önemli. Kırmızı pancarımız çok antioksidan adına bir numara. O halde bunu nasıl yaptınız diye sorarsanız rondodan çektim. Sadece kabuklarını soymuştum. Çiğ vaziyette. Rondodan çektikten sonra tavamda az zeytinyağı ile beraber kavurdum. Suyunu çektirdim daha doğrusu ama tuz koymadım. Şimdi tuzunu yeni ekleyeceğim. Evet, sarımsaklı her zaman süzme yoğurdumuzla beraber, biliyorsunuz bu tür şeylerde süzme yoğurt çok yakışıyor. Havucu nasıl daha önce siz evde yapıyordunuz? Bunu yapmayan ev hanımlarımız yok. Ben özellikle öğrencilerim için ileride inşallah üniversiteyi kazandıklarında pratik sağlıklı yemekler hazır olsun evlerinde diye böyle bir menü hazırlıyorum. Şimdi ne yaptık? Kırmızı pancarımızı çiğden rondodan geçirdik. Ya da rendeleyebilirsiniz ama rondodan geçirirseniz çok daha güzel oluyor. Evet, rondodan geçirdik. Zeytinyağı ile beraber kavurduk. Soğuduktan sonra tuzunu ilave ettim. Önceden koyarsanız sulanır. Ve bunu süzme yoğurtla bocalıyoruz, birbirine eşleştireceğiz. Sonra da kabımıza koyup İstediğiniz şekilde sunum yapabilirsiniz. Ha, şöyle oldu diyebilirsiniz. Sulandı hocam diyebilirsiniz. Size önerim. İster rondodan yine ekmek, kuru ekmek çekerseniz çok da yakışıyor. İlave edebilirsiniz. Ama şu an benimki bence kıvamı güzel. Hiçbir şey ilave etmeme gerek yok. Kabını istediğiniz tabağa, servis yapacağınız tabağa boşalttınız. Şöyle ve üzerine ben bunun süslemeyi zeytinle yapmayı düşünüyorum. Evet, bu da şu anda son hali. Kırmızı pancar salatamız hazır. Patates salatamıza sadece limon, o da servis yaparken veya yemeğimizi yiyeceğimiz zaman dedik ki C vitamini ölmesin. Evet, bütün öğrencilerime ve bütün herkese, yapacak olan herkese şimdiden afiyet olsun.